Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. Fed'in politika faizini beklendiği gibi sabit bırakması ve faiz indirimi için acele etmediğinin sinyalini vermesi sonrası A B D piyasaları günü karışık seyirle tamamladı. Fed beklendiği gibi faizlerde değişime gitmezken politika faiz oranı yüzde dört nokta yirmi beş yüzde dört buçuk aralığında korunmuş oldu. Karar metninde ekonominin sağlam bir hızla genişlemeye devam ettiği ve net ihracattaki dalgalanmaların büyüme verilerini etkilediği cümlesi tekrarlanırken, İşsizlik oranının düşük seyrettiği ve işgücü piyasası koşullarının güçlü kalmaya devam ettiği belirtildi. Enflasyonun ise önceki metne benzer şekilde hala bir miktar yüksek seyrettiği değerlendirildi. Komitenin enflasyon ve istihdam hedeflerine yönelik risklere dikkatle yaklaştığı tekrarlanırken daha önce kullanılan hem daha yüksek işsizlik hem de daha yüksek enflasyon risklerinin arttığı ifadesi metinden çıkarılmış oldu. Yenilenen makro tahminlerde milli gelir değişiminin iki bin yirmi beş yılı için yüzde bir nokta dörde ve iki bin yirmi altıda ise yüzde bir nokta altıya aşağı yönde revize edildiği izlendi. İşsizlik oranı tahmini ise yüzde dört nokta beş ile bu yıl için yükseltilirken takip eden iki yılda ise yüzde dört buçuk ve yüzde dört nokta dört ile uzun vadeli tahmin olan yüzde dört nokta ikinin üzerinde seyredeceği öngörüldü. Fed'in favori enflasyon göstergesi çekirdek P C E enflasyonu ise tahminlerde bu yıl için yüzde üç nokta bire yükseltilirken yükselişin geçici olacağı beklentisini yansıtacak şekilde gelecek yıl için yüzde iki nokta dört ve iki bin yirmi yedide yüzde iki nokta bir seviyesine yavaşlayacağı tahmin edildi. Fed Başkanı Powell, enflasyonun önümüzdeki aylarda anlamlı şekilde yüksek kalmasının beklendiğini ifade ederken komitenin verileri izlemeye devam edeceğini ve ani adımlar atılmayacağını belirtti. Bu çerçevede iki bin yirmi beş yılı için medyan beklenti iki faiz indirimi yönünde korunurken faiz patikasına yönelik görüş ayrılıklarının arttığı gözlendi. yedi üye bu yıl için hiç faiz indirimi öngörmezken yalnızca ikisi tek indirim, geri kalanlar ise iki veya daha fazla indirim bekliyor. Bu sabah Asya Pasifik piyasaları yatırımcıların Fed kararını değerlendirmesi ve İsrail ile İran arasında artan gerginliğin yatırımcı güvenini etkilemesiyle satıcılı seyir izliyor. A B D vadelerinde bu sabah satıcılı seyir hakim. Bugün Amerika'da hisse senedi ve tahvil piyasaları kapalı olacak. Yurt içi tarafa bakacak olursak satıcılı seyrin hakim olduğu piyasada endeks dün günü yüzde bir nokta elli dört oranında değer kaybıyla dokuz bin yüz doksan altı puan seviyesinden tamamladı. Yurt içinde P P K toplantısının takip edileceği günde endeksin küresel cephede öne çıkan enflasyon endişeleri nedeniyle güne satıcılı bir başlangıç yapacağını tahmin ediyoruz. Endekste kısa vadeli teknik resimde ise dokuz bin seviyesini ana destek olarak izlemeyi sürdürüyoruz. Endekste tepki denemelerinin oluşabilmesi için <clears throat> dokuz bin beş yüz ara direncinin aşılması gerekiyor. Yurt içinde bugün konut satışları verilerine ek olarak Merkez Bankası'nın faiz kararı toplantısı takibimizde olacak. Hatırlatmak gerekirse Nisan ayında konut satışları yıllık bazda yüzde elli altı nokta altı artışla yüz on sekiz bin dört yüz seviyesinde gerçekleşmişti. Merkez Bankası P P K toplantısında Haziran ayında medyan beklenti faizin yüzde kırk altı seviyesinde sabit bırakılacağı yönünde bulunuyor. Herkese iyi seanslar.